Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün arkadaşlar hava maşallah cayır cayır yanıyor ya. Evlatların hepsi gölgeye çekildi. Ben gölgeye çekildim. Kimse çıkmak istemiyor arkadaşlar. Dedim zaten biliyorsunuz havuz yapmıştık. Şu köpekleri serinleteyim. Bugün gene havuz serisine devam edeceğiz biliyorsunuz. Bahçedeki köpeklerin hepsini havuza sokacağım demiştim. Bugün düşündüm. Ulan dedim havuza kimleri sokayım, tamam mı? Sıra sıra yapıyoruz ya. En başta Sky Baba'yı salmıştım. Birkaç saattir o geziyor. Sky'ı bir havuza salacağım. Ondan sonra Tosunları yüzerken çok merak ediyorum. Tosun Apollo Maraz üçlüsünü bir çıkarıp havuza atacağım. Ondan sonra dedeyi çok görmek istiyorsunuz. Belki dedeyi de çıkarabilirim. Videonun gidişatına göre bakacağız arkadaşlar. Sizden ricam onun için de beni kırmayın. Lütfen destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz benim için beğenileriniz, yorumlarınız, abone olmanız çok kıymetli. Kırmayın beni, üşenmeyin, bir like atın, destek olun arkadaşlar. Ve en çok yorum atanları da paylaşıyorum. Şu anda ekranda üç kişiyi görüyorsunuz. Yorum atan herkese çok teşekkür ederim. Elleriniz dert görmesin. Gene bir sonraki videoda en çok yorum atanları paylaşacağım aşağıya. Atabildiğiniz kadar yorum, yorum atın arkadaşlar. Süslü. Süslü kızım gene video başladığımı gördü, yanından ayrılmıyor bak. Şu Tyson'ımı bir çek bakayım. Millet şu Arjantin'in öz evladını görsün. Oğlum ellerinde. Yakışıklı oğlum benim. Biraz sert dur, ciddi dur oğlum, kız gibi duruyorsun Tyson baba. Ben buna diyorum Anadolu aslanı diyorum. Arjantin'in öz evladı diyorum oğlum. Niye oğlumu göstermiyorsun, gözünü seveyim ya. Tyson baba sinekler çökmüş üstüne kaşınıyor. Şu sırada çok kara sinek var arkadaşlar. Yaz geldi ya. Bunlara çözüm de bulamıyorum. İlaçlıyorum ilaçlıyorum gene aynı. Ne oluyor da? Şşş dede. Şimdi Sky ile dede düşman ya, gel bakayım bir yanlarına gidelim onların. Gel. Sky baba. Dedeyle zıtlaşıyoruz mu bakalım? Dedem kaldı burada. Sapık dede kaldı. Dedeyi attık zindanlara. He dede. Dede biliyorsunuz en son beni çıldırtmıştı. Sürekli araya giriyor diye. Oo. Şşş, oo. Dede kendine yeni çete kurmuş. Dede kendine yeni çete kurmuş vallahi. Kızları almış yanına, görüyor musun? Oo. Şimdi destek verin dedeye. Dedeye destek verin şimdi. Sky baba gel. Sky gel, dedeye elleme. Dedeye elleme, gel gel gidelim burada, kavga ederler şimdi. Gel, ısıracaklar birbirlerini, gel. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz sizlere de selam söylüyorum. Bugün dört kişiyi seçtim yorumlardan. Bu arada ismini söyleyemediklerim kusura bakmasın. Yorumlarda belki bin kişi bana selam söyler misin diyor. En çok yorum atanları, kendine cevap verenleri seçmeye çalışıyorum. Haberiniz olsun. En başta Dağıstan'dan Cemalov Ragim. Ona buradan selam olsun. İstanbul Sancaktepe'den Çağrı Kahraman'a selam olsun.
Samsun'dan Meryem Çetin'e buradan selam olsun. Bursa'dan Eren Ergin'e buradan selam olsun. Gene bir sonraki videoda sizlere selam söyleyeceğim. Aşağıya arkadaşlar kendinize cevap olarak bir sürü yorum atın. En az yani elli tane atın. Hangi şehirde olduğunuzu, isminizi, soy isminizi yazın. Bir dahaki videoda seçip selam söyleyeceğim. Haberiniz olsun. Hektor Baba'yı da soksam mı acaba bugün havuza? He? Gelin bakalım gençler, gel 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 havuzun yanına gidelim. Vallahi hava bugün yanıyor arkadaşlar. Sabah da şurayı bir düzenledim. Güvercin kümesini ilk bir düzenledim. İçini bir temizledim güvercin kümesini. Yeni folluklar yaptım, tamam mı? Ondan sonra cuma tavukların oraya bir güneşlik yaptım. Birazdan görürüz onları da. Sabah onlara uğraştım. Bugün de hava çok sıcak olduğu için iş, iş yapılacak gibi değil. Biraz yattım, dinleneyim dedim. Ama sonra sıkıldım, geri kalktım. Bana yazıyorsunuz Instagram'dan video at, video at, video at dedim. Yatarak olmaz, gidelim video çekelim. Millet video bekliyor. Bak havuzumu bir göster bakalım havuzumu. Şimdi kimleri yüzdüreceğim burada, kimleri? Havuzumuz maşallah bugün güzel. İçindeki pislik dibe çökmüş. Su bak berraklaşmaya başladı. Görüyorsunuz mu biraz daha? Şu an su kapalı burada da, kafeslerin orada da. Yani ilk haline göre dün kapkara olmuştu da yukarıdaki tortu pislik içine çökmüş. Şimdi biraz daha beyaz da aa, yosun yapmaya başlamış bak. Görüyor musun? Bak yosun yapmaya başlamış havuz. İşte buna ilaç atacaktık. Buna ne deniyor? Sülfat mı atılıyor? Bir şey atılıyor. Buna bir ilaç atmak lazım. Neydi arkadaşlar? Bilenler yazsın yosun tutmasın diye. O öyle ilaçtan atmamız lazım. Bak yosun yapmış. Görüyor musun? Şimdi daha da pis durur. Kime atayım ilk? Sky Baba gel. İlk bir Sky'ı atarız, tamam mı? Bir yüzsün bakalım. Onu birkaç kere atayım. O yüzmeyi seviyor çünkü. Sonra tosunları çıkaracağım. Sky gel. Lan gel buraya lan. Yakışıklı oğlum benim, gel. Her yerin çamur senin. Gidiyor bu manyak da tavuktan oradaki havuza giriyor. Sky Baba oley. Oğlum maşallah kaç kilosun lan sen? İyi şişmişsin gene daha. Hazır mısın yüzmeye? Atıyorum. Sky Baba. Bir, iki, üç. Hoppala. <laughs> Aslanım benim. <laughs> Sky iyi bir serinli oğlum. Su da buz gibiymiş maşallah. Ha? Hadi aslanım benim. Haydi aslanım benim. Haydi. Sky sudan çıkmak istemiyor anlaşılan. Serin yeri buldu ya. Ne oldu lan? Bir şok geçirdin oğlum. He? Sky Baba alışık değil misin yüzmeye? Dur hadi zıpla. Zıpla, boy veriyor şu anda. Boy ayaklarını yere koymuş diğer taraftan. Gel buraya gel. Sky gel. Sky gel. Dur, Sky çıkmaya zorlandı biraz. Bir anlık şok geçirdi hayvanı atınca. <laughs> Oğlum alışacaksın. Yüzmeye alışacaksın. Baba size havuz yaptı, iyi yüzeceksin burada. Serinle bakalım aslanım benim. Ben de geleyim mi Sky? Geleyim mi ben de? Yüzeceğim mi benimle? He? Şimdi ben girmeyeyim oğlum, dur. O Sky çıkamadı herhalde oradan. Onu bir çıkaralım arkadaşlar. Sky Baba oley. Sky Baba oley. Gel. Aferin aslanıma. Nasıl, beğendin mi suyu? Hadi bir daha bir daha. Bu sefer yavaş atacağım. Dur. Dur bakalım. Hoppala. Hadi bakalım bir de yavaş atayım seni. Hadi bakalım iyi bir serinle paşam. Hoppala.
Hah. Arkadaş elleme. Sky biraz zor yüzüyor arkadaşlar be, değil mi? Onu fark ettim bak. Oğlum sen niye biraz ağır kaldın yüzerken? He? Dur alışacaksın ama dur bir daha gel. Biraz dur yeter. Süslü gel seni atayım. Süslü gel. Süslü gel. Süslü, süslü yüzmeyi seviyor çünkü. Süslü gelsin. Süslüm bir daha yüzsün. Hoppala. Şşt, Sky elleme bakalım. Hayır Natasha. Ellemeyin süslüyü bakalım. Sky bak gerginlik yaratıyor şimdi. Sky bak bir daha atarım seni havuza. Duydun mu? Bir daha atarım bak, elleme sakın süslüyü. Süslüye saldıracakmış gibi ya. Oğlum niye öyle yapıyorsun sen? Süslüm yüzdün mü güzelce? Serinledi mi benim kızım? Bir daha yüzdüreyim mi onu? He? Bir daha yüzdüreyim mi onu bir daha? Görüyor musun Süslüyü? Bak ne kadar akıllı. Yüzdürdüm tekrardan yüzmek istiyor. Bak yanıma geliyor bak. Akıllı kızım benim. Aferin sana. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz mu? Hektor babayı bir sokalım ya. Gelin en son tosunları yaparız. Sky'ı bir kapayalım. Sky gel. Sky oğlum seni kafese alacağım gel. Gel paşa. Şimdi Sky'ı dışarıda bırakmayalım Hektor'u çıkardığımız zaman. Kavga edebilirler. Hiç o riske girmeye gerek yok. Onun yüzden kafese alayım. O tavukların orayı bir yakından görün siz de. Neredesin Sky? Gel. Sky ama maşallah çok akıllı bak. Bana çok bağlandı. Beni çok sevdi. Çok iyi. Ayak uydurdu. Maşallah çok güzel bir köpek ama <laughs> yüzmeyi biraz beceremedi neyse. Aslanlarım benim ne haber? Ha Hektor baba, Beti. Aferin lan size. Hektor'umu şimdi iyi bir yüzdüreceğim bak ona göre. Hektor baba hazırlan. Şimdi Sky'ı gelin kafesine bir alalım arkadaşlar. Zeus, Asil. Salayım mı kız seni de? He? Sky baba geç bakalım. Sky geç. Geç oğlum. Bak maşallah ne kadar akıllı görüyor musun? Aferin benim oğluma. Aferin benim aslanıma. Bak. Nasıl sözümü dinledi bak. Sky gerçekten çok güzel bir köpek. Maşallah çok akıllı ama gene delirdi kafese gelince. Asıl seni şimdi salmayacağım kızım. Seni yaramazlık yapıyorum. Zeus baba seni sabah saldık oğlum akşama. Şimdi Hektor'un kafesine bak. Burayı nasıl açacağız? Hektor'un kafesine öyle bir sıkı önlem aldım ki arkadaşlar. Kırmasın diye. Anladın mı? Ona biliyorsunuz güç dayanmıyor. Güç. Hektor baba oley. Aslanım iyi bir yüzdüreceğim seni şimdi ha. Ona göre duydun mu paşa? Vallahi bizim için çok zorlayıcı oldu lan arkadaşlar. Öyle zor takmışım ki kayışı sıkı yani. Açılmadı. Yalnız Faysal da dışarıda, Tyson da dışarıda. Hektor'u elimizden kaçırmamamız lazım. Hektor'u elimizden kaçırırsak büyük sıkıntı yaşarız abi.
Dur bakalım. Hektor baba dur, İtalyan aygırı dur. Aslanım benim. Bekle paşam. Ha. Aferin oğluma. Şunu kafesini kapayalım da. Beti atlamaya çalışıyor. Riske girmiyor arkadaşlar. Beti sen de götüreyim mi kız? Ha? Hektor baba gene piyasada. Gel bakalım gel. Yavaş oğlum. Baba hepinizi havuza sokacak. Bu bahçede havuza girmeyen köpek kalmayacak. Bir dahakine de frençleri alasın var. Ya gene tosunları çeksene be. <laughs> Tosunlar Hektor'u gördü delirdi bak. Maraz! Sizi birazdan havuza sokacağım birazdan. Abi siz bana bunları karşılaştırma yap. Allah! Şşt! Gene terlik çıktı ayağımdan. Bunları nasıl karşılaştırayım ben? Baksana! Tamam! Bunlar abi. Tamam dur. Şşt, Tyson geldi. Tyson geldi. Hayır Tyson. <laughs> Dur tamam. Abi bunları nasıl karşılaştırak? Gözünüzü seveyim. Gene terliğimden oluyordum vallahi. Bunları karşılaştırmak mümkün değil abi ya. Bunlar direkt kapışır arkadaşlar. Direkt. Tyson baba sakın girme Hektor'un dibine. Dur bir de Mazlum'un yanına götüreyim Hektor'u. <laughs> Mazlum delirdi. Bak Mazlum'u o kadar bilenmemiş de tosunlardan nefret ediyor. Gördün mü bak? Mazlum öyle sıkıntısı yok. Ama tosunlardan nefret ediyor bak. Tamam gençler sakin. Bağırmayın bakayım. Bağırmayın bakayım aslanlarım. Şimdi Hektor babayı atacağız da elimizden kaçırmamak lazım lan arkadaşlar. Nasıl yapacağız o işi? Elimizden bir kaçın sıkıntı bak. Tyson da burada. Bu Tyson da kapışıyor çünkü. Anladın mı? Dur yan yana götüreyim mi? Hektor gel. Bak. Hektor da alıyor Tyson'a zaten. Bir ara oldu o kapışacak gibi oldular, zor zapt ettim. Tyson anlaşıyor da Hektor direkt atağa geçiyor Tyson'a karşı. Hektor kimseyle anlaşamıyor abi. Durun bakayım Tyson baba sen bir git oğlum. Tyson hadi. Git aslanım sen, dalar şimdi bu bak. Başıma iş açtırmayın kavga edip bu sıcakta. Gel Hektor. Abi Tyson dibimizde geziyor ki nasıl yapacağız şimdi? Hektor gel seni bir atayım oğlum. O Hektor'u o zaman atıp hızlı bir şekilde tutmam lazım. Anladın mı? Başka yolu yordamı yok. Çok seri olmamız lazım. Başarabilir miyiz sizce, ne diyorsunuz? Bu abi baksana aygır gibi maşallah ya. Kendime güveniyorum ama ben atar tutarım onu. Hadi bakayım. Hop.
Hektor. Hektor. Hektor'un feleği şaştı. <laughs> Hektor biraz yüzseydin lan. He? <laughs> Hektor'un feleği şaştı. Kalkmadı da maşallah, çok ağır. Hadi oğlum bir daha. Hadi oğlum bir daha Hektor baba. Gel şuraya, arkama geçme bir gel. Gel. Bak Hektor öyle gezme diyorum sana. Gel şuraya. Baba bir daha atacak seni, kaçarın yok. Dur gene terliyim şimdi. Heh, gel. Tamam dur oğlum bir dakika. Dur Hektor baba. İşte şimdi serinledi de yüzmüyor. Yüzse güzelce bir izleyebilsek onu. Onu anca denize götürmek lazım abi. İyi geldi mi oğlum ha? He? Yakışıklım benim, gel. Gel Hektor baba gel. Dur serinledi, daha atmayayım onu. Marla girecek misin sen de? Gel Hektor baba, senin yerini, yerini alalım aslanım. Gel yakışıklı ya, biz buradan gidelim. Sonra bir tosunları salarım da. Hektor'la Tyson anlaşacak mı merak ediyorum. Tyson baba uyumlu gibi de. Hektor'a pek güvenemiyorum anlayacağınız. Bu çünkü daha önce başıma geldi arkadaşlar, bir anda Tyson'a dalmaya kalktı. Tyson ona dalmaya kalktı bu dalınca. Anladın mı? Pek güven vermiyor o yüzden bana. Gelin bakayım gel. Haydi Hektor baba, haydi Hektor baba. Aferin aslanıma. Ama bunun gene yüzüşü güzel. Hemen çıktı suyun dibine. Şey, gel oğlum. Gel Hektor baba. Gene aklı kime saldırsam diye bakıyor bak, görüyor musun? Bak. Dede akıllıdır dede. Ha. Escobar sakin olun. Sakin paşa. Gel gel gel. Escobar da sinirlendi bak. Gel aslanım benim gel. Şimdi Hektor babayı kafesine koyalım arkadaşlar. Aslında şu Medusa'yı da mı atsaydım havuza bir ya? He? Medusa'yı da gel orada dışarıda, onu da arada. Ya da Asya'ya atayım mı? Asya'yı merak ediyorum, Asya'yı. Olmadı yine Asya'yı atarız bakalım. Ama burayı böyle bir düzenledim. Dün bunu yırtmıştı ya. Pakize yeni gelen köpek. Burayı bir düzenledim. Şu yan tarafa da bir güneşlik attım arkadaşlar. Başka güneşliğim yok. Biraz daha alayım. Buraları komple saracağım. Tavuklara rahat bir gölgelik olsun diye. Bir de tavuklar da... Sky sakin. Sakin gençler. Tavuklar da yumurtlamaz oldu niyeyse ya. Halbuki yazın daha çok yumurtlamaları lazım. Bizimkiler az yumurtlamaya başladı. Niyedir arkadaşlar? Anlamadım hiç. Yumurta çıkmıyor yani ha. Buğday veriyorum diyeyim acaba.
Hektor baban. Allah, kapıyı bir sağlam alalım şimdi. Tosunları şişmeti akıllıdır. Tosunları saldık mı şimdi Hektor'un kapısına gelecekler. Anladın mı? Belli olmaz. Kırar mırar riske girmeyelim abi. İşimiz garanti olsun. Şimdi tosunları saldım arkadaşlar. Asya'yı bıraktım. Asya'yı bir sonraki videoda yaparım diyorum. Anladın mı? Tosun işe mi oralara lan? İşe mi oralara lan aslanım benim? Dur hemen Tosun buradayken atayım onu dur. Tosun Paşa. Yakışıklı oğlum benim gel. Gel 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 gel. Gitme lan. Gitme lan, gel bakayım buraya gel. En başta yüzmek isteyen Tosun herhalde. Tosun'u bir seveyim bakayım. Nerede bu çocuk lan? Nerede lan bu çocuk? Maşallah lan benim aslanıma. Baba şimdi iyi bir yüzdürecek o Tosun'u ha. Tamam mı oğlum? Tosun'u çok eskiden ben bir ara denize götürmüştüm. O videoyu izleyenler yoruma yazsın. Hatta orada sakatlandım Tosun yüzünden, dizimden. Anladın mı? Şimdi kozlar benim elimde. Tosun Paşa. Hop! <laughs> Aslanım benim. <laughs> Tosun, Tosun ne hale geldi lan? Ufacık kaldı lan Tosun. Aslana benzedi ha. Vallahi yemin olsun aslana benzedi lan arkadaşlar bak. Aslan gibi yelesi de çıktı piyasaya. Tamam mazlum sakin. Bağırışma bakayım. Dur sırada kim var? Apollo'yu alayım o zaman. Tosun Paşa. Tosun ufacık kaldı görüyor musun? Tosun halbuki o kadar cüsseli değilmiş bak, tüyleri kabarık ya. Ondan öyle duruyor bak, görüyor musun fiziği? Tosun. Vallahi aslana benzedi kerata. Aferin oğluma. Nereye kayboldu bunlar? Sakın öyle üstüme atlama sakın. Her yerin ıslak oğlum. Dur bakayım Apollo. Bak Hektor'un oraya doğru gidiyor bak. Şşt. Maraz gitme oraya. Maraz Hades'in başında duruyor manyak. Gel buraya gel. Maraz. Gitme Hades'in oraya gitme. Oğlum çok da uzakta kaldın. Şimdi ben sizi oradan oraya nasıl götüreceğim iki saat? Dur bakayım. Ha. Hades saldırıyor şimdi Maraz'a. Maraz çık oradan. Vella kızan ya. Anladın mı? Maraz kaşınma bak, Hades'e bulaşma oğlum, akıllı dur. Hades baba, Medusa akıllıdır Medusa. Medusa da yürek yemiş, Hades'e sarıyor manyak. <laughs> Victoria da bir şeyden eksik kalmış. Maraz'ı alayım bakayım. Maraz gel bakayım. Hoppala. Ya bak Maraz'ı götürek şimdi. Maraz. Beni uğraştırdığın işe bak oğlum. Ne geziyorsun burada sen? Bu kardeşlerin hepsi kuduruk. Yeter ki dişi köpek bulmasınlar. Tamam Zeus sakin.
Mazlum baba sakin aslanım. Bak bak. Mazlum da nasıl saldırıyor. Akıllıdır oğlum, akıllıdır. <laughs> Tamam. Maraz hazır mısın paşam? He? Baba şimdi havuza atacak seni. İyi bir yüzdürecek marazını. He aslanım benim. Ne geziyorsun orada bakayım sen? Hadese kafası yiyorsun manyak. Hiç adresi de umursamıyor, görüyor musun? Yaramaz seni. Yaramaz. Gel bakayım buraya. Haydi. Hoppala. Aferin aslanıma. Apollo hiç beni yormadı. Kendi geldi direkt. Dur Apollo'yu hemen almam lazım. Bana serinledin mi oğlum? Ha? Aferin lan aslanım. Apollo. Gel buraya gel. Ah. Apollo gel. Gel aslanım. Gel. Nerede bu çocuk? Gel. Bunu bir yüzdüreyim bakayım ben bunu. Bunu bir yüzdüreyim bakayım ben. Aslanım benim. Tosun Paşa bak nasıl yüzdürüyor. Tosun seni bir daha atayım mı? Bir, iki, üç. Hah. <laughs> Aslanlarım benim. İyi bir serinleyin bakayım. Aferin. Apollo ufacık kaldı lan. Şşt, ellemeyin adamı. Gel buraya. Bak Apollo'ya sarıyor manyaklar. Ama aralarında en ufak olan şeymiş bak fizik olarak Apollo. En kanlı da maraz gibi duruyor. Ya içeriden kim çıktı bak. Faysal baba. Elleme Natasha Faysal, elleme. Ha. Sana Faysal'ı niye göremiyoruz? E bu manyaklar buradayken nasıl göreceksiniz? Dur Tosun'u bir daha atayım. Tosun gel. Tosun. Yakışıklı oğlum benim. Tamam Mazlum bir sakin ya. Ne kadar bağırdın oğlum. Ay böyle terleyin şimdi. Hoppala. <laughs> Yüz oğlum yüz. Aslanım benim. Aferin sana. Serinledi mi bacağı? Yok Tosun beğendi suyu bak. Tosun beğendi, uzaklaşmıyor da. Marla gel sen de atayım Marla. Marla gel. Marla gel bir yüz kızım yüz. Hava sıcak gel. Gel. Avala. Marla Hanım'ı da bir atalım da. Benim kızım iyi bir yüzsün. Hadi bakalım. Hoppala. <laughs> Hadi Marla haydi. Hava sıcak serinleyin kızım. <laughs> Kaydı aşağı. Marla Marla. Aferin kızıma, serinledin mi güzelim? He? Şşt! Mazlum ne çene varmış oğlum sende be. Ne çene varmış sende ya. Allah Allah. Ne kadar bağırdı ya. Tosun yüzeceğim mi bir daha? Gel. Tosun gel.
Mazlum adamı çıldırtır, yemin olsun çıldırtır. Tosun'un yüzesi var herhalde, bak inatla yanıma geliyor, görüyorsunuz mu? Dur, bahçede girmeyen kim vardı şimdi? Natasha zaten yüzdü. Karama atacağım. Karam! Karam gel! Karam gel kızım gel! Hadi güzelim, hadi güzelim, hadi güzelim. Tyson baba da var. Tyson'ı mı atsam ki? Tyson yüzecek mi? Ha? Tyson baba aslanım benim. Sakın sarmayın kaplana. Dur, Tyson'ı sonra yüzdürür. Şimdi Apollo'lar dışarıda ya. Bunlar belki gaza gelip saldırabilir. Karam niye gelmiyorsun? Gel buraya. Gel buraya güzelim. Baba seni bir yüzdürsün aşkım da. Sen hep kaçıyorsun sudan. Gel. Sen yüzmeden olur mu? Hepiniz yüzeceksiniz diyorum sana. Ama bak Tosunların arasında en iyi yüzen Tosun'muş. <coughs> Diğerleri suya girdiği gibi kaçtı. Tosun beğendi. Şu Faysal'ı çeksene. Faysal! Bak Natasha fırladı hemen, manyak Natasha. Elleme Faysal'ı kızım be. Şu Faysal'ı havuza çok sokasım vardı arkadaşlar. Faysal'ı nasıl çıkaracağım onu düşünüyorum soktuktan sonra. O biraz bizi uğraştırır. Başarabilir miyim sence? Kendisi çıkar, çıkabilir mi havuzdan? Ne diyorsunuz? Sanki kendisi çıkar gibime geliyor da emin değilim yani. Bu sefer Faysal'ı yüzdüresim var. Karam hazır mısın kızım? Ha? Serinleyecek benim güzelim. Bir, iki, üç. Hadi Karam bak. <laughs> Şşt, Natasha elleme Karam'ı. Elleme Karam'ı. Ha? Aferin benim kızıma. Serinledi mi kız? Karam. Gel buraya gel. Karam gel. Karam gel Karam. Serinledi mi güzelim bakalım. <laughs> Natasha. Elleme Karam'ı. Gelin şu aslanların yanına bir gidelim bakalım. Gençler. Yaramazlar sizi. Bak Tony ile he, Tony'yi kokluyorlarmış. Sakın kavga edersiniz ha. Gel buraya bakayım gel. Gel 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 gel. Aferin benim aslanlarıma. Bunlar bu arada kendi aralarında da kavga etmeye başladılar arkadaşlar. Hepsini odaya koydum ya. Yemek yerken anlaşamıyorlar. Bu maraz Apollo ile Tosun'un ikisini birden bastırdı. Yemeği hep bu alıyor. Tosun aralarında liderliği koymuştu o manada. Ama dışarıda işler aynı olur mu bilmiyorum da. Dışarıda zaten Maraz çok kavgacı değil. O biraz benden çekiniyor. Ben olmasam kavga eder de Tosunların arasında en çok sözümü dinleyen bu Maraz. Ben kızdığım gibi korkar sözümü dinler, anladın mı? Ama diğerleri biraz arsız ona göre tabii. Apollo serinledin mi oğlum? Apollo ne kadar ufak kaldı lan. Vallahi tüyleri elle şey yapınca değil mi, yapışınca. Aralarında en ufak Apollo'ymuş abi. Tosun ne yapıyorsun orada? İn oradan. Kurcalama insan sonra bakayım.
Tabii serinlediniz, enerji geldi he. Yanıyordunuz, hava sıcaktı, serinlediniz, kendinize geldiniz. <laughs> Tyson Baba da gelmiş yanıma. Sen niye yüzmedin lan? Bir dahaki videoda arkadaşlar Tyson'ı bir yüzdüreyim mi, ne diyorsunuz? Tyson'ı alalım. Asya kızı alalım. Dur Natasha dur, mikrofonu düşüreceğim. Dur kızım. Asya'yı alalım, Tyson'ı alalım, tamam mı? Bir de Medusa'yı da yüzdüreyim. Ondan sonra cuma Tosun tayfasından kalan Sevda ile Zara'yı da yüzdürelim. Tamam mı? Ne diyorsunuz? Bence güzel olur. Onlar da bir, yani köpeklerin hepsini sıra sıra sokacağım. Hayvanlar bu yaz bitmeden bir havuz hevesini alsınlar. Bir günde elimden geldiğince atabildiğim kadar köpek atmaya çalışacağım ki bak serinledi hayvanlar. Görüyor musun özellikle Tosun'u? Bak kendine geldiler. Enerjileri yerine geldi hayvanların. Çünkü sıcaktan yanıyorlardı. Kimsenin sesi çıkmıyordu. Şimdi maşallah hepsinin enerjisi çok güzel. Tosun Paşa şu gözlere bak, ateş gibi be. Maşallah aslan parçası. Bugün de Tosun tayfasını, Hektor Baba'yı, Marla'yı, ondan sonra Karam'ı, daha var mı saymadığım? Çoğunu yüzdürdük. Değil mi arkadaşlar? Onları yüzdürürken dedim sizlere bir video çekeyim. Bir dahakine de dediğim gibi hangi evlatları yüzdürmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Arasından seçeceğim. Sıra sıra evlatların hepsini yüzdüreceğim arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.